Herkese merhaba, yeni bir tag videosu ile karşınızdayım. Ben tag videolarını çok seviyorum, yapmasını da çok seviyorum, izlemesini de çok seviyorum. Ee, sanırım en son yapmış olduğum tag videosu kusursuz kusurlarım tag videosuydu. Şayet benim kusursuz kusurlarımın <laughs> nereye olduğunu merak ediyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız e, aşağıya linki ekleyeceğim, oradan izleyebilirsiniz. E, bu yapmış olduğum tag'i de ben yabancı YouTuber'lar arasında çok fazla e, görüyordum, denk geliyordum. Ancak e, şu anda yapmış olduğum e, tag'den çok farklıydı. Yani normali Closet Confidential tag'i, e, yani gizli dolabım tag'i gibi bir şey e, oluyor Türkçe çevirdiğim zaman. Yani işte dolabındaki en yeni ürünleri, en eski ürünleri, işte indirimden e, hangi ürünü aldığın e, gibi sorular e, vardı. Ben de istedim ki bunu neden makyaja uyarlamayayım e, ve neden yeni bir tag elde etmeyelim? Ve soruları e, üzerinde hiç oynamadan komple makyaja <laughs> uyarladım. E, birazcık hile yaptım yani. E, bence güzel oldu. Zaten toplamda altı tane soru var. Bir de bonus soruyla birlikte yedi soru mevcut. E, şimdi hep birlikte benim gizli makyaj dolabımda neler olduğunu göreceğiz.
Ama onun öncesinde
E, eğer video yapıyorsanız şayet e, sizleri tekliyorum. Tek tek isim vermek istiyorum ancak hani e, belki birinin ismini söylemeyi unutursam o da benim ismimi söylemediği için yapmak istemiyorum diye düşünebilir. Bu yüzden tek tek isim söylemiyorum. Ee, izleyen herkesi, video yapan herkesi tekliyorum. Video yapmıyorsanız da bu videonun sonunda aşağıya yorum olarak e, sorularla ilgili yorumlarınızı bırakırsanız e, ben de sizin gizli makyaj dolabınızı birazcık karıştırmış olurum. E, çok da sevinirim ayrıca. Seve seve izlerim ve okurum yorumlarınızı. O yüzden herkese şimdiden tekliyorum. Ee, dilerseniz hemen başlayalım. Bakalım benim gizli makyaj dolabımda neler var? İlk soru, makyaj dolabınızdaki en eski ürün nedir? Ee, benim makyaj dolabımdaki en eski ürün, ben Türkiye'den buraya gelirken getirdiğim ürünler arasındaki olan en eski ürünlerden e, göstereceğim. Onlar da Claris'in şu iki tane e, zamanında çok severek aldığım ve gerçekten çok çok severek kullandığım bu iki paleti. E, bir tanesi şöyle yeşil ve altın tonlarda. Ee, gerçekten çok kullandım. Hatta şu iki altın rengini çok kullandım. Şunun dibini gördüm. Şu altın rengin dibini gördüm. Ee, yeşil tonları da çok kullandım. Ee, pigmentasyonları çok çok başarılıydı.
E, renkleri çok güzeldi. Kullanılabilir renklerdi. Hani böyle çok fazla yeşil ve mavi tonlarda makyaj yapmamama rağmen, e, bu paleti çok severek kullanmıştım. E, yaklaşık yani şöyle bir baktığım zaman altı yedi senedir elimde olan, e, paletler arasında ve, e, hala yapılarında hiçbir bozulma söz konusu değil. Hala yeri geldiği zaman severek kullanıyorum. İkincisi de şöyle mavi tonlarda, mavi beyaz, şurada bir beyaz, e, rengi vardı ama onu bitirdim. Tamamen bitti. E, çok başarılıydı. E, mavi tonları da gerçekten çok, e, güzel tonlarda. Şu en son lacivert özellikle çok çok başarılıydı. E, yani tam fiyatını hatırlamıyorum o zamanlarda ama sanırım yedi doksan dokuz sekiz, e, lira gibi bir fiyata almıştım ikisini. E, şu an için makyaj dolabımdaki en eski, e, ürünler bunlar. İkinci soru olarak makyaj dolabınızdaki en yeni ürün nedir? E, makyaj dolabımdaki en yeni ürün Bourjois'ın, e, bu otuz üç numaralı allığı. Şöyle açıp göstereceğim. Ay müthiş kokuyor ya. Bu Bourjois'ın allıkların kokusuna bayılıyorum. Şöyle, e, dilerseniz birazcık yakınlaştırayım. Öyle daha net göreceksinizdir. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir rengi var. İçerisinde hafif altın ışıltıları mevcut. Şöyle şu şekilde de duruşu. Hatta şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel bir renkti. O yüzden, e, bunu tercih ettim. E, otuz üç numaralı Bourjois'ın bu allığı. En yeni ürünüm olarak Bourjois'ın, e, bu allığını gösterebilirim.
Üçüncü soru olarak
Makyaj dolabınızdaki en pahalı ürün nedir? E, açıkçası makyaj dolabımı karıştırırken, e, bunu bulmakta birazcık zorlandım. E, çünkü neden zorlandım? Ben çok fazla, e, pahalı ürün, e, kullanan biri değilim açıkçası. Daha çok böyle drugstore markalarını kullanmayı seviyorum. E, ama hani pahalı ürün olarak elimde gösterebileceğim şu an için, e, Dior Skin Nude Tan adlı bu hem allık hem de bronzer olan bu ürünü gösterebilirim. E, şöyle kutusunu açtığım zaman içerisinden şöyle güzel bir kabuki brush çıkıyor, fırçası çıkıyor. Ve kendisi şöyle kadife bir kesenin içinde.
Şöyle açtığım zaman ise şöyle bir rengi mevcut. Ee, şu an için <laughs> en pahalı olan, e, tabii eğer, e, Naked'leri saymazsak onun haricindeki en pahalı ürünlerim, ürünüm, e, Dior Skin Nude'den, e, olan bu ürünü. Dördüncü soru olarak makyaj dolabınızdaki en ucuz ya da uygun fiyatlı ürünler nedir? E, sürekli kullandığınız eğer ürünler varsa birden fazla da gösterebilirsiniz. E, benim en uygun fiyatlı ürünlerim, e, Mua'nın bu farlarını göstereceğim ilk öncelikle. E, bir pound burada fiyatları bu farların. Yani bir pound ama inanılmaz derecede güzeller. E, bu on iki numarası. Hatta bu, e, MAC'in Club farına, e, dupe olarak gösterilen farı. E, bu dokuz numaralı mor ve mavi yansımaları olan, e, çok güzel bir farı gerçekten. Bu da benim hemen hemen her videomda görmüş olduğunuz, e, bir numaralı. E, ben hem aydınlatıcı olarak da kullanıyorum, hem far olarak da kullanıyorum bu farı. Aynı zamanda şu üçlü farını da göstermek istedim. Bu da çok, yani şu anda bu üçlü farlardan hala var sanırım. Şöyle, e, benimkisi birazcık kirli, kusura bakmayın. E, pembe tonlarında bu en koyu rengi, bu biraz daha açık, bu da en açık aydınlatıcı olarak kullanılan rengi. E, üç tane fara, e, sanırım iki küsür gibi bir fiyat ödemiştim. İnanılmaz uygunlar ve gerçekten çok başarılılar. Bu yüzden ayrıca çok seviyorum. Ve uygun ürünlerim arasında şu Collection iki binin, e, krem kalem farlarını da gösterebilirim sizlere. E, bunların fiyatı da iki, yine tam hatırlamıyorum küsurunu ama iki küsür gibi bir fiyatı vardı. Yapıları, kalıcılıkları mükemmel, anında sabitleniyorlar ve gerçekten çok kalıcılar. Siz silmediğiniz sürece asla gözünüzden çıkmıyorlar. E, bende lacivert, e, açık krem ve kahverengi, e, renkleri mevcut. E, gerçekten çok başarılı. E, makyaj dolabımdaki en ucuz, uygun fiyatlı ürünler arasında gösterebileceğim, e, ürünlerdi kendisi. Beşinci soru, makyaj alışverişinde yakaladığın en büyük indirim nedir? E, açıkçası buradaki, hani burada böyle indirim olarak evet çok güzel indirimler oluyor ama genel anlamda hep üç al iki öde kampanyası oluyor. Ee, ama ben, e, şu anda göstereceğim ürünü, yani, e, Benefit'in They Are Real maskarasını, e, Burada on dokuz elli, on dokuz nokta elli pound'a satılıyor. Genelde her yerde bu şekilde. E, Debenhams'ta da böyle, House of Fraser'da da bu şekilde satılıyor. E, ben bunu güzel bir indirimde yakalamıştım. Daha doğrusu eşim, e, güzel bir indirimde yakalamış. Ben yanında yoktum. E, ve bana hazır indirimde bu-, bulmuşken, e, benim de çok istediğimi bildiği için kendisi bana almıştı. E, dediğim gibi on dokuz nokta elli pound'a satılıyordu. O sanırım on dört buçuk on beş pound gibi bir, e, fiyata almış bunu. İnanılmaz güzel bir indirim bence. Onun dışında da zaten öyle bir indirim bir daha yakalamadım. Şayet bir daha yakalarsam yine bir tane daha alıp yedeklerim.
Benim makyaj alışverişim.
Alışverişinde yakaladığım en büyük indirim kendisiydi. Altıncı soru olarak makyaj alışverişinde boşa harcadığın en büyük para nedir? Ee, benim genelde makyaj alışverişinde boşa harcadığım, e, en büyük para rimel alışverişleri ve fondöten alışverişleri oluyor. Ee, neden fondöten alışverişleri oluyor? Çünkü, e, mağazaya girdiğim zaman orada işte bileğimin üstünde ya da işte boynumda nerede deniyorsam, e, deniyorum. Aa diyorum, bu benim rengim gerçekten çok tamam, birebir uydu. E, eve geldikten sonra sürdüğümde yanıldığımı fark ediyorum. Mutlaka bir ton koyu oluyor. Çünkü oradaki spot ışıklarının altında denediğiniz zaman ne sürerseniz sürün, yani cildinize yakın tonlarda ne sürerseniz sürün, sanki sizin cildinizin tonuymuş gibi oluyor. Ancak, e, eve gelip, e, normal gün ışığında ya da işte kendi ışığınızın altında sürdüğünüzde acı gerçekle karşılaşıyorsunuz. E, bu yüzden ne yazık ki fondötenlerde tam rengimi, e, bulamıyorum. O yüzden boşa harcadığımı düşündüğüm paralardan bir tanesi bu. E, maskaralarda ise, yani rimellerde ise rimellere karşı bir zaafım söz konusu. E, nerede böyle re-, işte yazsa işte, a, volüm veriyor ya da işte uzatıyor. E, fırçası bir değişik görünse hemen gidip alıyorum. E, ama eve geldikten sonra, denedikten sonra öyle olmadığını görüyorum. Kendisine biraz daha zaman veriyorum. İşte hani yapısı ıslaktır, biraz daha kıvamlaşsın diye bekliyorum ancak ne yazık ki olmuyor ve kürkçü dükkanı misali, e, kullandığım rimelime geri dönüyorum. Bu yüzden benim alışverişte boşa harcadığım en büyük paralar maskaralar ve fondötenler oluyor ne yazık ki. Ve yedinci son sorumuz, bonus sorumuz. E, bize üç tane favori makyaj malzemeni gösterir misin, e, diyor soruda. Ee, ben üç taneyle sınırlı kalamadım ne yazık ki. Aslında bunları daha da arttırabilirdim. Ee, ancak kendimi kısıtlaya kısıtlaya, e, bu şekilde <laughs> oldu. Ee, ilk öncelikle kesinlikle bütün Real Techniques fırçalarım benim favori fırçalarım. Ee, başka yani hemen hemen hiçbir fırça kullanmıyorum. Şu anda sembol olarak bu üç tanesini gösteriyorum ama bütün Real Techniques fırçalarımı favori olarak gösterebilirim kesinlikle.
İkinci olarak e, Rimmel London'ın Scandaleyes Nude kalemine aşığım, bayılıyorum. E, aldığımdan beri kullanıyorum. E, şu anda da gözlerimde mevcut. Kesinlikle akmıyor. E, çok çok dayanıklı bir kalem. Bu yüzden de kesinlikle benim favori ürünlerim arasında. E, bir diğeri Maybelline'in Mega Plush rimeli. E, rimel aşığı olduğumu söylemiştim az önce ama e, yani dönüp dolaşıp tek kullandığım rimellerden bir tanesi. E, birincisi bu, ikincisi de They Are Real Benefit'in maskarası. İnanılmaz derecede bu ikisini çok çok seviyorum. E, ama çoğunlukla kullandığım, günlük hayatımda kullandığım sıklıkla e, Maybelline'in Mega Plush rimeli. E, bir diğerleri ise Sleek paletlerim, e, far paletlerim. E, elimde başka far paletleri de var. Ancak ben nedense bu, bu paletlere gidiyorum. E, çünkü benim ihtiyaçlarımı karşılıyorlar. Pigmentasyonları çok güzel, kalıcılıkları çok güzel. E, üstelik fiyat olarak da çok güzeller. E, toplamda kaç renkleri var? Hemen şöyle sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki e, renki mevcut palette. Ve yedi doksan dokuz pound'a satılıyor burada. E, Superdrug'larda satılıyor. Bence inanılmaz uygunlar. Bu yüzden kesinlikle benim favori ürünlerim arasında. Ve yine Sleek allıklarına da bayılıyorum. Bunu yine örnek olarak getirdim. Ee, gerçekten çok başarılılar. Şöyle dibini gördüm zaten bu rengin. Bu benim Rose Gold dokuz yüz yirmi altı. Hepsi çok başarılı. Bütün kullandığım allıkları kesinlikle çok başarılı. Ee, hep elim bunlara gidiyor. Diğer allıklarımı kullanmayı bile unutuyorum açıkçası. O yüzden kesinlikle favori ürünüm, ürünlerim arasında ve e, hani indire indire son favori ürünüm olan e, Soap and Glory'nin Hocus Focus e, illüminatörü. E, bayılıyorum buna. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir ürün kendisi.
Bu ürünü
Fondötenlerinize karıştırıp da kullanabiliyorsunuz ya da tek başına da kullanabiliyorsunuz aydınlatıcı olarak. E, fondötenlerinizin içine karıştırdığınız zaman e, yüzünüze çok aydınlık bir görüntü veriyor. Çok sağlıklı bir görüntü veriyor. Tek başına aydınlatıcı olarak kullandığınızda da inanılmaz e, güzel, doğallıkta bir sonuç çıkıyor ortaya. E, bu L'Oreal'in Lumi Magic e, bazıyla hemen hemen aynı işlevi görüyor ama bunun içerisindeki e, renkler daha böyle pembe yansımalı, pembe sarı yansımalı. O yüzden benim daha çok hoşuma gidiyor. E, Kesinlikle son zamanlardaki favorilerim arasında. üç tane demişti ama benim üçten biraz daha fazla oldu. Siz de dilerseniz üçten fazla da gösterebilirsiniz. Gizli makyaj dolabım tagi bu kadardı. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Dediğim gibi eğer video yapıyorsanız sizleri de sizlerin videosunu da görmek isterim. Herkesi tekliyorum. Eğer video yapmıyorsanız da sizin e, eski ürünleriniz neler, yeni ürünleriniz neler, favori ürünleriniz neler, bunları duymayı çok isterim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.